Evet sevgili izleyenler, artık sık sık ekranlarda görmeye alıştığınız Kumluca Tarım'ın Yönetim Kurulu Başkanı Ziraat Mühendisi Sayın Ahmet Dumanoğlu ile yine tarımı, ziraatı konuşmaya devam ediyoruz. Biz de dilimizin döndüğü, kameramızın görüntülediği kadar ekranlara yansıtmaya çalışıyoruz. Efendim şimdi de domates tarlasındayız. Neler söyleyeceksiniz? Gerçekten kabaktan sonra domatese geldik. Domateste de yani gerçekten bu toplamayla da bitmez maşallah.
Dün ben buraya gördükten sonra Facebook'tan bir başlık attım. Dedim ki bu domates bitmez.
Evet.
Gerçekten de bugün itibarıyla 23.9.2019'da birçok yerlerde gezdiğimiz yerlerdeki domatesler sonlanmış neredeyse. Salata yapılacak domates bulunamamasına rağmen burada ilk günkü gibi verim ve kalitesi devam ediyor.
Şimdi tabii burada hasatta edilecek, dikkat edilecek noktaları falan biz Semih Bey'le de konuştuk. Hakikaten bazı püf noktalarını gerçekten söyledi. Bazı doğru bildiğimiz yanlışlar da vardı. Bunları da işte dilimizin döndüğünce izleyicilerimize aktarmaya çalıştık. Efendim biz sizi fazla güneşte tutmak da istemiyoruz ama buradan son olarak burada bir mesajınız var mı bölge çiftçisine?
Şimdi bölge çiftçimiz gerçekten de Beypazarı'nda üretimin en zor olmasına rağmen en kaliteli ürünü yetiştiren bir bölgemizdir. Bunda da iki unsuru ön plana çekmemiz lazım. Birincisi üreticinin gerçekten bilinçli ve gayretlerini takdir etmek lazım. Aynı zamanda bu bölgede de teknik hizmeti veren ziraat mühendisi arkadaşların da bunda gerçekten büyük bir özveriyle çalışmasının sonucunda işte şöyle gördüğünüz gibi çok kaliteli ve leziz domateslerin yetişmesinde birinci unsurlar ve ikinci unsurlar olarak görmemiz mümkündür.
Evet.
Bundan dolayı da ben önce buradaki üreticilerimizi ve bu sahada emek veren ziraat mühendisi arkadaşlarımızı gerçekten takdir ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Aynı zamanda yıllarca tanıştığım ve aynı zamanda benim sevgili bir arkadaşım olan Ayık Tarım burada uzun zamandır belli bir hizmet vermektedir. Şöyle dolaştığımız zamanda da gerçekten Ayık Tarım'ın hizmet kalitesini ve çiftçiye olan yakınlığı da gerçekten takdire şayan olarak gördüm.
Buradan da Ayık Tarım'a ayrıca teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Yani biz size teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, hani bir söz vardır ya, taştan ekmeğini çıkarırlar diye. Gerçekten Beypazarı çiftçisi de taşlık tarlada öyle güzel ürünler yetiştirip geçimini sağlıyor ki gerçekten kendilerini takdir etmemek elde değil.